Çocuklarımızı, kendimizi şirkin ve zulmün tüm törenlerinden, ritüellerinden muaf tutmak zorundayız. Yani çocuk okula gönderilir mi, gönderilmez mi? Konuşuyoruz. Bir sürü şeyler, sebepler söyleyebiliriz. Ama bakın aziz kardeşlerim, bulunduğunuz her yerde, her anda ve her mekanda Allah'ı yüceltmeye çalışın. Bu tür törenler, bu tür ritüeller, bu tür seremoniler, kardeşler, küfrü yüceltmektir. Zulmü yüceltmektir. Allah'ı geriye atmaktır. Sen bulunduğun ortam, zaman ve mekanlarda benim burada bulunmam, sizin bu tavrınız Kur'an'a aykırıdır. Sık sık Nisa 140'ı bir okuyalım. Bakın bir meal vereceğim. Nisa 140 ile alakalı. Eğer bir yerde Allah'a ve Resulüne alay ediliyorsa, hakaret ediliyorsa, onlar o sözden, o zulümlerinden vazgeçmediklerinde siz oradan ayrılın diyor. Eğer ayrılmazsanız, hiçbir şey yokmuş gibi davranırsanız, bir tavır göstermezseniz Allah kafirlere azap edecektir diyor. Yani bu kafirlerin yaptığı iştir. Buna sessiz kalmak sanki zımnen insanı küfre düşüren bir hal gibi. Ama ilginç algılar ürettiler. İlginç ikrahlar geliştirdiler. İlginç takiyeler ürettiler. Yani dine sövülecek, Allah'la alay edilecek, Allah'ın hükümleri çiğnenecek, küfür yüceltilecek, her türlü zulüm fütursuzca işlenecek. Sen maslahat gözeteceksin. Öyle mi? Sen orada küfür üzere ölme riski taşıyorsun ya. Ayağa kalk. Değiştirmeye gücün yetmiyor mu? Ayrıl oradan. Ben sizin zulümlerinizden beriyim. La ilahe illallah da çık oradan. Vallahi çık. Söyle, sessiz kalma. Bakın onlar kendi küfrün önderlerini, kendi küfürlerini her yerde cesaretle dillendiriyorlar. Sen niye Müslüman olmaktan korkuyorsun ya? Allah verdi sana bu ismi. Allah'ın verdiği ismin üzerine isim koyma. Çık, yüreğinle açık bir şekliyle göster tavrını. Ben sizin taptıklarınıza tapmam.
Ben sizin ibadet ettiklerinize ibadet etmem. Belki ben bugün Allah Azze ve Celle'nin bizden istediği, yani özlemini duyduğumuz o adaleti, o İslam devletini, o küfrün ve tuğyanın yerle bir edilip de Allah'ın ahkamının hayat bulacağı belki bir ortamı kuramadık ama ey zalimler, mücrimler, bilin ki sizin kurduğunuz bu hayatta biz asla yer almayacağız. Bunu demek zorundayız. İmanımız bunu gerektirir. Korkmayın. Yürekli olun. Ve alışsın bu zalimler. Adamlar her türlü cürümlerini fütursuzca dile getiriyorlar. Bize Allah Azze ve Celle'nin vermiş olduğu bu hakkı siniyoruz, korkuyoruz sanki bir suçluluk psikolojisiyle. Vallahi biz suçlu değiliz. Biz izzetliyiz. Haykıracağız. Başımıza ne gelir? Ne gelecekse gelsin. Allah için başına bir şey gelme riskini göz önüne almıyorsan o zaman Müslüman olma iddiası taşımayacaksın. Üç maymunu oynamayacaksın. Yüreğin yoksa gidip etek giyeceksin. Yani etek şey anlamında hanımlara bir hakaret olarak algılanmasın. İskoçlar da etek giyiyor. O zaman sen Müslüman olma iddianı yeniden bir gözden geçirip Rabbinle yeniden bir bağ kurmanın yolunu arayacaksın. Bakın aziz kardeşlerim, ezan da okundu, bitireceğim. Neslimizi ifsad ediyorlar. Umursamıyoruz. Normal görüyoruz. Normal görmemeliyiz. Daha önce ben bu kürsüde yine bir anlattığımı düşünüyorum. Toplum kurbağalaştırılıyor. Bir kurbağa 24 derece ısıda yaşar. <clears throat> 24 ve üzerine çıkınca kurbağanın yaşam hakkı biter. Bir laboratuvarda deney yapılıyor. 24 derecelik bir kapsülün içerisine yerleştirilen kurbağa can havliyle zıplıyor. <clears throat> Neden? Ölecek çünkü. Yaşam umdesi bitiyor orada. Aynı kurbağayı 14 derecelik bir kapsülün içerisine yerleştiriyorlar. Isı yavaş yavaş artırılıyor. 14, 16, 18, 24'e geldiğinde oradaki ısıyı içselleştiriyor, atlamaya takati kalmıyor ve ölümü mukadder oluyor. Kurbağalaştırılıyoruz. Boyun eğmeyeceğiz. Zillete düşmeyeceğiz. İzzetle Allah'ın sözünü yücelteceğiz. La ilahe illallah diyeceğiz. Soyut tartışmalara girmeyeceğiz. Korkmayacağız, teslim olmayacağız. Biz Müslümanız. <clears throat> Hesabı Allah'a vereceğiz. İnsanları Allah'a çağıracağız. Cennet cehennem onun.
Vallahi sizden zerre miktar korkumuz yok. Korkmayacağız. İzzetle yaşayacağız. Şerefle yaşayacağız. Mümince Allah'a kavuşabilmenin tüm cehdini ortaya koyacağız. Allah Azze ve Celle bizi tuğyanın, zulmün her çeşidinden içtinap etmeyi, hakkı ikame etmeyi, izzetle yaşamayı ve mümince Allah'a kavuşmayı Rabbim bizlere lütfetsin. Ve selamun alel murselin velhamdülillahi Rabbil alemin.